Levent Gültekin ve Murat Sabuncu'nun öteden beri bir operasyon gerçekleştirdiğini ve bu operasyonu gerçekleştirirken yalnız olmadıklarını, Halk TV'nin bu operasyonun bir parçası olduğunu, Cafer Mahiroğlu'nun fırça yiyince bu fırçayı yedikten sonra bir görevlerine son verme şeklinde tezahür ettiğini, fakat bu tezahür eden meselenin de aslında bir işte ifade özgürlüğüne yönelik Kemal Kılıçdaroğlu'nun saldırısı olarak yorumlanacağını size söylemiştim, size anlatmıştım. Aynen geçerli. Bu devam edecek. Foncuların, bizim foncuların dışında bir de şeyi fonlayanlar var. Ne denir ona? İşte Halk TV'yi farklı anlamlarda fonlayanlar var. Yani Cafer'in bu konuda yatacak yeri yok. O açıdan da baktığımızda asıl tabii kritik ismin İsmail Küçükkaya olduğunu ve Şirin'in, Emin'in oradaki o liberal eski yetmez ama evetçi tablonun olduğunu ve bu operasyonu götürenlerin sonuç itibariyle tıpkı yetmez ama evet sürecinde ne yapıyorlarsa şimdi de aynını yaptıklarını söylemiştim size. Nitekim böyle de oldu. E-mail adresi alabilir miyim lütfen? Ali'nin e-mail adresi var. Ben şu anda yurt dışındayım. Ali ile bu e-mail adresini halledebilirsin. Haftaya buluşacağız Emre ile. Dediğim gibi işte bu fonculuk meselesinde 40 arkadaşımız, 45 arkadaşımız, hadi diyelim 50 arkadaşımız bu bizim fonlanmamızı yükleniyor. Onlarla birlikte hareket ediyoruz. Araya yeni arkadaşlar da katılıyor. Ahmet bir diğer foncu olarak da aramıza katıldı. Dün altılı masa bence giderek son şansını kullanmaya doğru geliyor. Pazartesi günü son şansları aslında. Pazartesi günü yapacakları bir gövde gösterisinden sonra ilk toplantı artık adayın açıklanmasını gerektirecek. Masada bilek güreşi var, masada bir kavga var mı bilmiyorum. Dün söylediğim şey tekrar geçerli. Bir foncu daha geldi, Bihter. Dün ne dedim ben size? Dedim ki arkadaşlar, burada yani Habertürk'te söyledim. Churchill'in söylediği bir söz. Eğer siyasi liderler bir arada geliyorsa hiçbir siyasi mesele 20 dakikadan fazlasını hak etmez. Çözülecek sorunların tamamı 20 dakikada çözülür demişti Churchill. Siyaseten bence önemli bir şey söylemiş oluyor. 20 dakika hakikaten sorunların çözümü açısından yeterli bir süre. Seçim 2023, bu seçim 2023 benden alıntılar yapan önemli bir sosyal medya adresi, bize destek de oluyor. Ben de takip ediyorum, faydalanıyorum. Fakat onlara bir tek sistemim var.
O sistemi de dikkate almalarını istiyorum. Benden yaptıkları alıntılarda bazen yandaş medyanın saldırdığı alıntılar yerine bazen onlara giydirdiklerimi de yaparlarsa sevinirim. Mesela Osman Gökçek radikal tahammülsüz olmuş. Çünkü kendi yayınında Beyaz TV'de söylemiş. Ben de buradan şunu anlıyorum sevgili Seçim 23. Osman Gökçek de radikal tahammülsüz olduğuna göre artık Cumhur İttifakı gidici. Çünkü o da tahammülsüzler safına geçmiş. Bunun altını çizmek istiyorum. Kendisi Enver Aysever'i izliyorum diyor. Beni izlediğine göre radikal tahammülsüz. Radikal tahammülsüz olduğuna göre tahammül edemeyeceği yer neresi? Siz de biliyorsunuz ki Cumhur İttifakı, Millet İttifakı'na da tahammül edemiyoruz ama prensip olarak biz asıl güçlüyle mücadele etmeyi esas ediniyoruz. Dolayısıyla bu önemli. Bir de şunu söylemiştim dün. Onun da Gülten hoş geldin. Onun da duyurulmasında mesela Seçim 23 yardımcı olması gerekiyordu. Dedim ki Cihan Paçacı'nın yaptıklarından Sayın Meral Akşener'in haberinin olmaması imkansız. Bunun altını çiziyorum. İmkansız, bu bir taktik. Cengiz Han merhaba bu arada. Seçim 23'e tekrar söylüyorum. Cihan Paçacı ile ilgili iddiam şu. Siyaseten iyi polis, kötü polis oynuyorlar ve daha önce de bunu bir Alevilik mi tartışmasını açtırdılar. Yetmedi, işte bizim kimseye borcumuz yok dediler. Hepsini fazla fazla ödedik dediler sevgili Seçim 23. Bu adresi Burcu sen mi kullanıyorsun bilmiyorum. Gökhan mı kullanıyor onu da bilmiyorum. Yoksa kim kullanıyor ise asıl böyle kritik ayrıntıları da kullanmak gerekir. Cihan Paçacı'nın öylesine bir günde tesadüfen böyle bir açıklama yaptığına inanmak için hepimizin ahmak olması lazım. O günü bekleyeceksiniz falan, bunlar olacak işler değil. Yeni bir foncumuz daha Nilgün geldi. Dolayısıyla bu siyaseten olup bitenlere baktığımız zaman insanlara bunlar rastlantıymış gibi, bir kişi kendisi aklından geçeni kendisi söylüyormuş gibi falan sunmak sadece hepimizi toplumu geri zekalı yerine koymaktır. Ben siyasette eğer bu kadar büyük lafları eden birisi varsa ya genel başkanını tamamen oyun dışına atmıştır diye düşünürüm ya da başka türlü bakarım. Genel başkan bu sözleri söyletiyor diye bakarım. Ben ikincisini düşünüyorum. Ege demiş ki radikal tahammülsüzlük virüsü yayılıyor. Evet, Ege de bunun şeylerinden biri, öncülerinden biri. Yandaşlarda da bu konuda ezber bozucu yorumlarımız çok karşılık buluyor, onu da söyleyeyim. Ve Habertürk'ün beni ardı ardına çağırmasının bir sebebinin de bu olduğunu düşünüyorum. Hem söylediklerim doğru çıkıyor hem de yaptığım yorumların gerekçelerini söylüyor olmam önemli. Bazen doğru çıkmaz yorumlarınız çünkü sizi orada köşeye sıkıştıracak son dakika gelişmeleri olur. Fakat gazetecilikle ilgili şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de meslekten gazeteci olmayanların boşa düştüğü çok tablo vardır arkadaşlar. Bunun altını çizmek isterim.
Meslekten gazeteci olmayanların boşa düştüğü çok tablo vardır. O yüzden meslekten gazeteci olmayanların sözlerinin haber niteliği yok. Bunun altını çizmek istiyorum. Bunu yaptığınız takdirde daha sonra kendi yayın organınızın da mağduriyetini yaşamış olursunuz. Bunun da böyle bilinmesi lazım geldiğini açıkçası kendi payıma önemsiyorum. En küçük radikal tahammülsüz maba bebeğimize İzmir Bornova'dan sevgiler. Maya'ya gönderme Abdi'den gelmiş. Dün çok ilginç bir haber vardı. Oradan başlayalım. Bu arada foncular geldikçe de gerekeni yaparız. Foncuların, tekrar ediyorum, varlığı beni mutlu ediyor. Cengiz Han, hediye katılımı yayın bitmeden alalım arkadaşlar demiş. Cengiz Han doğru demiş. Kaç hediye var? Onu bir söylerseniz, hediyeyi kimler gönderdi onları da zikredelim. Arkadaşlar, katılımın 2000-3000'e ulaştığı zaman yayınlarımızın iktisadi zeminini birazcık olsun rahatlatmış olacağız. O yüzden şimdi 1000'e yaklaştık. Ali bunu bize birazdan söyler. Kimden geldi katılımlar, kaç katıl üyeleri, kaç katıl arayışı var, bunları öğrenelim. Cengiz Han Bey ve Metin Bey hediye etti. 2 tane kalmış. Güzel bir şey değil. Hemen alalım onu arkadaşlar. Beğenileri yapalım. Bu arada izleyici sayımız herhalde 200-300'ü bulmuştur diye düşünüyorum. Ben de yavaş yavaş yayına başlayabilirim Ali. Ruhan, hoş bulduk Almanya'da. Dün akşam mükemmel bir konser izledim burada açıkçası. Almanya bu Berlin'e, daha doğrusu Almanya'ya çok geldim ama Berlin'e 3. gelişim. Ve Berlin Filarmoni Orkestrası'nın, o muazzam orkestranın olağanüstü güzel mimarideki salonunda çok çok güzel bir Brahms ve çok çok güzel bir Beethoven dinledik. İşte Küba'dan bir dostumuz Hasan, inanılır gibi değil. Küba bizim hayallerimizi süslüyor. Umarım bir gün Küba'dan da yayın yapma imkanı olur. Oradaki internettedir biliyorum ama yayın da olmasa orada Hasan'la oturup konuşuruz. İnsanlarda niye KK seçilemez algısı var? Bunu yaratıyorlar. Onun da altını çizmek isterim. Ali, kaç olduk? Ona göre yavaş yavaş habere başlayalım mı? Her an burada internet sorunu olacak diye de ödüm kopuyor. Size söylemek istediğim önemli meseleler var. Kaçmış? 590 izliyor. Lale, niye sayımız bu kadar düştü? Acaba sorumluluk zaafımız mı var? Normalde biz 1000'i hemen buluyorduk. Ya bizden vazgeçti radikal tahammülsüzler ya da bugünlerde takımda ne denir ona, geç kalkıp görevini ihmal edenler var, yoklamaya katılmayanlar var.